15 yaşının şartlarını bir yol arayışı içerisinde şu en başta yakın çevreme baktım. Aşağı yukarı hepsi eğitim düzeyleri, gelir düzeyleri, içinden çıktıkları yani toplumsal şartlar eşit kişiler ama Ahmet abim rahmetli yani onların içerisinde ayrışıyor. Hem düşünüş, hem ahlak, hem hani davranış olarak ayrışıyor. Yani çok pozitif bir insan, hep sorun çözücü bir insan ve hani kendimi baktım şöyle ailede ki erkekler içerisinde özellikle kendime en yakın kimi buluyorum, onu buluyorum. Niye? Çünkü onda diğerlerinden daha farklı, daha yüksek değerler buluyorum. Dedim ki peki bu nasıl? Yani yetiştiği zemin aynı. Ondaki farklılığın sebebini herhalde dediğim okuduğu eserle bu farklılık arasında bir ilişki var. Dolayısıyla ben de bir denemeliyim, hani bu eserleri okumayı ben de denemeliyim dedim ve ona söyledim ve bu şekilde. Bu vesileyle şunu da ifade edeyim. Burada mesela çok propagandist tutumlar oluyor ya, bazen birisi böyle adeta misyonerce anlatır. O tarz bir şey olsaydı muhtemelen ki Ahmet abi hiç o tarz biri değildi. İyi ki öyle biri değildi. O tarz bir şeyle karşılaşsaydım yani muhtemelen
Sordunuz mu?
İtiraz ederdim. Muhtemelen itiraz ederdim, hoşlanmazdım. Çünkü çocukluktan beri o sebeple hoşlanmıyordum.
Tabii.
Mesela işte ta ilkokul birinci sınıftan itibaren Kemalizm'e yani hep mesafeliydim.
İtirazın nedeni dayatılıyordu.
Niye? Çünkü dayatıldığı için hep sevmiyordum. Yani böyle bir yani 6, 7, 8 yaşında böyle bir şeyim vardı. Yani dayatılan her şeye karşı böyle bir itiraz gibi o noktada da beni özgür bırakmalarını çok önemli buluyorum ailemin.
Pardon.
Mesela ben bir Kur'an kursuna gitmiştim misal. Hani 3. sınıftaydım yanılmıyorsam, yaz kursları oluyor filan. Orada da mesela o ortamı çok beğenemedim. Yani gitmemi önermişlerdi annem babam. Gittim. 3 gün gittim. Dedim ya çok ısınamadım ben dedim ortama.
Isınamadın. Tabii.
Peki sen bilirsin dediler.
Evet.
Yani.